Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, YKS geometri konu anlatımlarına açı kenar bağıntılarının ilk videosuyla devam ediyoruz. 5 videodan oluşan bu video serimizde açı kenarla ilgili aklımıza gelecek olan her türlü detaya değinmeye çalışacağız. Öncelikli olarak gelin bu videomuzda neler var onlara bir bakalım. Ardından açı kenar konusuna bir giriş yapalım. Daha sonra da açı kenarla ilgili temel bilgilerimizi paylaşarak onlarla ilgili soru çözmeye çalışalım. Evet, bu videomuzda temel açı kenar ilişkisinden bahsedeceğiz ve temel açı kenar ilişkisiyle alakalı olarak çözümlü örneklerimiz olacak. Evet, öncelikle şöyle bir açı kenara kısaca bir değinelim. Nedir, ne değildir, ne yapmamız gerekir, ÖSYM mantığı içerisinde neler var, bunlardan kısaca bir bahsedelim. Daha sonra da dersimizi anlatmaya başlamış olalım. Arkadaşlar, belki de geometri konuları içerisinde en fazla düşünmeyi gerektiren konudur açı kenar ilişkileri. Ve bu konuda hemen hemen her türlü ayrıntıyı dikkate almalı ve ona göre düşünmemiz gerekiyor. Bu kadar ayrıntıya dikkat edilecek konu acaba çok mu zor bir konudur diye de ister istemez aklımıza bir soruyu beraberinde getirecektir. Mutlaka ayrıntı fazla ancak çok zor bir konu olduğu da söylenemez. Hele hele ÖSYM'nin sorduğu sorular dikkate alındığında belki de çok net ve en kolay sorular açı kenar konusundan geliyor. Bunu da ifade etmekte fayda var. Ancak genel anlamda belki de biz öğretmenlerden kaynaklanan bir sorun olsa gerek. Bu konu resmen öğrenciler arasında umacı konumuna düşmüştür. Biz burada öncelikle açı kenar fobinizi ortadan kaldırmaya, neye, ne zaman, nerede, nasıl dikkat etmemizi sağlayacak bir formatta konumuzu anlatacağız. Belki de konu işlenirken bu böyle mi oluyormuş diyeceğiniz durumlarla da karşılaşacaksınız. Evet, şimdi isterseniz açı kenar konusunun en temel ilkesi olan bir üçgenin temel elemanları, yani açıları ve kenarları arasında nasıl bir ilişki vardır? Temel elemanlarla yardımcı elemanlar arasında, yani açılar ve kenarlarla yardımcı elemanlar diye ifade ettiğimiz açıortay, kenarortay, yükseklik arasında nasıl bir ilişki vardır? Bunu araştırarak konumuzu anlatmaya başlamış olalım. Biraz da olaya görsellik katması açısından bu ilişkileri ararken aşağıda şeklini gördüğünüz iki ucu vida ile birbirine bağlanmış, diğer iki ucu bir lastik yerleştirilmiş. Yani A noktasında vidalanmış, hareketli olmasını sağlamak amacıyla B ve C uçlarına da şekilde gördüğünüz gibi bir lastik bağlanmış. Bu düzeneyi birlikte incelemeye çalışalım. Kolaylık olması açısından çıtaların vidalandığı noktaya A, lastiğin uçlarına da B ve C diyelim. Şimdi bu düzeneğimizi değişik konumlara getirerek inceleyelim. Örneğin çıtaların birleştiği yerde oluşan açıyı büyüttükçe, yani BAC açısının ölçüsünü bakın yukarı doğru aldım, büyüttükçe lastiğin uzadığını görebiliyorsunuz. BAC şu açı büyüdü. Şu duruma geldiğinde lastiğin boyu buna göre daha uzun. Biraz daha açtığımızda açıyı bu lastiğin boyu daha da uzamış oluyor.
Hatta tamamen doğrusal hale getirsek, yani BAC doğrusal olsa iki çıtanın toplamı lastiğin boyuna eşit olur. Dolayısıyla buradan şunu anlayabiliriz. Açı büyüdükçe karşısındaki kenar büyüyor. Açı küçüldükçe karşısındaki kenar küçülüyor. Şimdi isterseniz gelin bir de yardımcı elemanlara bakalım. Bakın açı büyüdükçe A'dan BC'ye indirilen yüksekliğe dikkat edin. Yani AH'lere dikkat edin. Birinci şekilde AH, açıyı biraz büyüttüğüm zaman ikinci şekildeki AH'den daha büyük. Yani açı büyüdü, BC'ye ait olan yükseklik küçüldü. Biraz daha büyüttüğüm açıyı kenar büyüdü, BC büyüdü ve ne görüldü? AH yani yükseklik daha da kısaldı. Şimdi isterseniz ben şöyle göstermeye çalışayım. Bakınız, bu gördüğünüz iki tane kalem, orada iki parmağımla tuttuğum yerde A noktası olsun. Kalemin iki ucu da B ve C olsun. Şöyle aşağıya doğru yukarıdan açıyı büyüttüğümde tabandaki kenarın büyüdüğünü rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani açı büyüdükçe karşısındaki kenar da büyüyor. Küçülttüğüm zaman da kenarın küçüldüğünü de rahatlıkla görebiliyoruz. Ben yukarıdan bastırdığımda açı büyürken tepenin tabana yaklaştığını görüyoruz. Tepenin tabana yaklaşması ne demek? Buradan çizilen yükseklik açıortay kenar ortayın da ne olması anlamına geliyor? Küçülmesi anlamına geliyor. Yani büyük açıya karşılık büyük kenar, küçük açıya karşılık küçük kenar var. Büyük açıya ya da büyük kenara ait olan yükseklik açıortay kenar ortay da o üçgen için en küçük yükseklik açıortay kenar ortaydır diye ifade edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, buna temel açı kenar ilişkisi diyeceğiz ve bunu hazine 1 olarak şöyle ifade edelim. Arkadaşlar, temel açı kenar ilkesini hazine 1 olarak şu şekilde ifade etmiş olalım. Bir üçgenin temel elemanları yani açılar ve kenarlar kendi aralarında büyüklük küçüklük bakımından doğru orantılı olarak sıralanırken temel elemanlarla yardımcı elemanları sıraladığımızda, yani yükseklik açıortay ve kenar ortayı yine büyüklük küçüklük bakımından ters orantılı olarak sıralanır. Yani bir üçgende küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar, eşit açılar karşısında eşit kenarlar bulunur. Yardımcı elemanlar ise büyük açıya karşılık küçük yardımcı eleman, küçük açıya karşılık da büyük yardımcı eleman bulunur. Şimdi bunu bu şekilde ifade ettikten sonra ABC üçgenimizde bu durumu göstermeye çalışalım. Şekilde gördüğünüz ABC üçgeninin kenar uzunlukları ABC, açılarımızda ABC olmak üzere şunu ilk etapta söyleyebilirim. Az önce ifade ettik, dedik ki bir üçgenin temel elemanları yani açıları ve kenarları. Evet, bu üçgenimizde açılar şu şekilde sıralanmış olsun. A açısının ölçüsü eşittir B açısının ölçüsü.
Küçüktür C açısının ölçüsü. Bize açılar arasında böyle bir ilişki verilmiş ise aynı ilişkiyi ben kenarlar arasında da yazabiliyorum. Yani bunun anlamı şu. A kenarı eşittir B kenarına küçüktür. Tersi de doğrudur. Yani kenarlara bakarak açılar hakkında fikir beyan edebilirim. Bunlar büyüklük küçüklük bakımından kendi arasında doğru orantılı olarak sıralanıyordu. Kenarlara ya da açılara bakarak yardımcı elemanlar arasında da bir sıralama yapabiliyorum. Yani A eşittir B küçüktür C demek, A'ya ait olan yükseklik ile B'ye ait olan yükseklik birbirine eşit olacak. B kenarı C kenarından daha küçük olduğu için C'nin yüksekliği B'nin yüksekliğinden daha küçük olmak zorunda. Aynı şekilde açıortay içinde yazabiliriz. NA eşittir NB büyüktür NC, VA eşittir VB büyüktür VC. Burada belki dikkat etmemiz gereken en önemli meselelerden birisi eşitlikte mutlaka eşitlik var. Hatırlarsınız bunları ikizkenar üçgende de detaylı bir şekilde ifade etmiştik. Temel elemanlar kendi arasında doğru orantılı, temel elemanlara bakarak yardımcı elemanları da ters orantılı olarak sıralayabiliyoruz. Burada bir uyarımız var. Açı kenar konusunda soruları çözerken eşitsizliklerin eşit olması halindeki durumu sorgulanır. Yani bize soruda bir eşitsizlik verildiğinde bizim yapmamız gereken acaba eşit olsaydı ne çıkardı? Eşittir'e göre yaptıktan sonra işlemimizi işte büyüktür küçüktür işaretini kullanarak soruda çözüme ulaşmış oluruz. Hemen örneklerimiz var. Örneklerimizi beraberce çözmeye çalışalım. Ve DNA 1'de şöyle demişiz. Bir ABC üçgeninde B ile C'nin toplamı 5 tane MA'dan daha büyükmüş. Böyle bir eşitsizliğin varlığına göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu bir üçgen olduğuna göre ben üçgenle ilgili hemen hatırlamam gereken bilgi bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 dereceydi. Yani MA, MB ve MC eşittir 180 derece. Ben A ile ilgili bir bilgi bulmak istiyorum. Dolayısıyla B ile C'yi ortadan kaldırmam gerekiyor. Bakın ifademize B ile C'nin toplamının ne olduğunu görüyoruz. B artı C 180 eksi MA olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Getirelim şimdi bize verilen eşitsizlikte MB artı MC yerine 180 eksi MA yazalım. 180 eksi MA büyüktür 5 tane MA. MA'yı diğer tarafa aldım, artı olarak geçti. 180 büyüktür 6 tane MA oldu. Her iki tarafı 6'ya böldüm arkadaşlar. Pozitif değerler olduğu için rahatlıkla bölebiliyoruz. 180 bölü 6 30 derece MA.
Yani A açısının ölçüsü 30 dereceden daha küçükmüş. 30 dereceden küçük en büyük tam sayının da ben 29 olduğunu biliyorum. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Devam edelim. İkinci örneğimize bakalım. Şekildeki üçgende D iç bölgede bir noktadır demişiz. A açısının ölçüsü 57 derece. D açısının ölçüsü 3 alfa eksi 6 derece olduğuna göre alfa kaç farklı tam sayı değeri alır? Şimdi şeklimize baktığımızda D iç bölgede hareket eden bir nokta ise, hatta siz B, D, C'yi bir lastik gibi düşünün. D'den biz sündürebiliriz A'ya doğru. Sündürdüğümde en fazla A'ya gelir. Yani 3 alfa eksi 6 A'ya eşit olur. Tam böyle sünmüş halini burada bıraktığınız zaman aşağıya da yani D şurada bir noktaya gelebilir. Dolayısıyla BDC de doğrusal olur. Yani bunun alabileceği en büyük değer de 180 derecedir. O halde ben şunu ifade edebilirim. 3 alfa eksi 6 A'ya gitse D noktamız 57 olur. Fakat iç bölgede dediği için A'ya eşit olamayacak. O halde 57'den daha büyük olmalı. Şekilde gördüğünüz gibi BC arasında şöyle bir noktaya gelse D noktamız. Bu durumda da doğrusal olur. Yani 180 derece olur. O durumda da D üçgenin üzerinde bir nokta olduğu için bizden iç bölgede olması isteniyor. 180 dereceye eşit olamayacak. Daha küçük olacak. Eksi 6'yı her iki tarafa gönderelim. 63 derece. 3 alfa 186 derece. Her iki tarafı 3'e bölelim. 21 alfa 62. Bizden neyi istiyor? Alfa kaç farklı tam sayı değeri alır? Hatırlayın, iki tam sayı arasındaki tam sayı adedini bulabilmek için sondaki sayıdan baştaki sayıyı çıkartıp sonra 1 çıkartıyorduk. 62'den 21'i çıkartırsanız 41 olur. 41'den de 1 çıkartırsanız 40 tane tam sayı değeri vardır. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olur. Bunlardan herhangi biri eşit olsaydı direkt 62 ile 21'in farkı olacaktı aradaki sayı adedi. Eğer ikisi de dahil olsaydı 62'den 21'i çıkartıp 1 eklememiz gerekirdi. Onlar da eğer karşılaşırsak eşitsizliklerde bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, üçüncü örneğimize geçtim. Bir ABC üçgeninde AB küçüktür AC eşittir BC bağıntısı geçerli olduğuna göre C'nin en büyük ve en küçük değerleri nelerdir diye sormuşuz. Şöyle bir ABC üçgeni çizelim isterseniz. ABC. Bakın burası A kenarı, burası B kenarı, burası da C kenarı olsun. AB'ye biz C dedik. AC'ye B dedik. BC'ye de A dedik.
Biz C ile ilgili bir sonuç bulmak istiyoruz. Şimdi A ile B birbirine eşit olduğu için buraya alfa dediğimde burası da rahatlıkla alfa olur. O halde şu açımızın ölçüsü de beta olsun. Evet, böyle bir eşitsizlik açılar arasındaki şu ilişkiyi karşımıza getirecektir bizim. C'nin gördüğü beta oldu bakın burada. Küçüktür alfa eşittir alfa. Eşitsizlikte önce eşitmiş gibi davranabiliriz dedik. Yani alfa beta'ya eşit olsaydı, alfa beta'ya eşit olsaydı beta kaç çıkardı arkadaşlar? 60 derece çıkardı değil mi? Bakın üçü de birbirine eşit olurdu. 180 derece olduğu için 3'e böldüm. Bu durumda beta 60 derece çıkardı. Fakat biz ne olmasını istiyoruz? Alfanın beta'dan daha büyük olmasını istiyoruz. Alfa beta'dan daha büyükse dolayısıyla beta'nın da 60'tan ne olması gerekecek? Daha küçük olması gerekecek. Birincisi bu. Beta 60 dereceden küçük. Acaba beta kaçtan büyük? Beta 60'tan küçülecek. Nereye kadar gidebilir? 0 dereceye kadar gidebilir. O halde beta 0 derece ile 60 derece arasında değerler alır. Bize neyi sormuş? C'nin en büyük ve en küçük tam sayı değerleri nelerdir? Yani beta'nın en küçük tam sayı değeri 1 derecedir. En büyük tam sayı değeri de 59 derecedir. 59 ile 1 olacak. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet, DNA 4'te şöyle bir örneğimiz var. Şekildeki dörtgende ADB 50 derece, DBA 58 derece, BDC 60 derece, BCD 44 derece olduğuna göre kenar uzunlukları arasındaki doğru sıralama aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Şimdi iki üçgene baktığımız zaman biz şunu ifade ettik arkadaşlar. Bir üçgende büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar, eşit açılar karşısında eşit kenarlar bulunur. O halde biz şekle baktığımızda bu iki üçgeni ayrı ayrı değerlendireceğiz. Çünkü bir üçgende lafını kullandık. Daha sonra eğer iki üçgeni birbirine bağlayan bir bağlantı noktası varsa o kenarı kullanarak birbirine bağlayıp sonuca ulaşmaya çalışacağız. Bakın buradaki iki üçgeni karşılaştırdığımızda DB her iki üçgende de var. Biz iki üçgende ayrı ayrı sıralamayı yapalım. Daha sonra da DB'ye göre bağlamaya çalışalım. Bakın burası 50 derece, burası 58 derece. Üçgenin iç açıları toplamından 108 yaptı. Buraya 72 derece kaldı. Buradaki üçgenimize baktığımızda burası 60 derece, burası 44 derece, 60, 44 daha 104, burası da 76 derece.
Sakın şu yanılgıya düşmeyin. Hemen işte burada en küçük açı 44, dolayısıyla en küçük E'dir veya en büyük açı 76 en büyük C'dir falan gibi demeyin. Her iki üçgeni ayrı ayrı değerlendirin. Bakın DAB üçgeninde bir sıralama yaparım. Burada 50'nin karşısında A var. Burada 76'nın karşısında C var. C A'dan daha büyüktür gibi bir söylemde bulunamam. O yüzden ayrı ayrı karşılaştırıp daha sonra birbirine bağlayan bir köprü vazifesi gören eleman varsa onu kullanarak sonuca ulaşmaya çalışacağım. Bakın ABD üçgeninde açılar nasıl sıralanıyor ise kenarlarda aynı şekilde sıralanıyor idi. En küçük A kenarı 50 derece, sonra 58 D kenarı, sonra 72 E. Hemen DBC üçgenine baktım. Arkadaşlar en küçük E olduğunu görüyorsunuz. Daha sonra B kenarı, daha sonra da C kenarı. Genel itibariyle böyle verilir. Yani ortak olan eleman birinde en büyükken birinde en küçük verilir ki sıralamayı rahatlıkla yapabilelim. Yani nedir sıralamamız? A, D, E, B ve C şeklinde bir sıralama yapabiliriz. O halde doğru seçeneğimiz bakın ne olmalı? C şıkkı olmalı. Tabi aralarda bir değer olursa sorular yine çözülebilir ama ÖSYM mantığı içerisinde öyle bir şeye çok girilmez. Bazen en kısa kenar nedir, en uzun kenar nedir diye sorulabilir. Bunlarla ilgili de birçok kaynakta oklarla yapılabiliyor. Örneğin şöyle yapıyorsunuz. Burada en uzun kenar E. Dolayısıyla A ile D gitti. Buraya geldiğiniz zaman en uzun kenar C. Dolayısıyla bunların içerisinde en uzunu C'dir diye rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Ama sıralama yaparken de dikkat etmeniz gereken mesele, iki ayrı üçgeni sıraladıktan sonra birbirine bağlayan bir eleman varsa o elemanı kullanarak sıralamamızı yapabiliyoruz. Evet, DNA 5'e baktığımızda şöyle demişiz. Şekildeki ABC üçgeninde D elemanıdır AC. Yani bu D noktası A ile C arasında herhangi bir noktaya gidebilirmiş. A 90 dereceden daha büyük. Yani şuraya geniş diyelim. Buna göre x'in alabileceği tam sayı değeri kaç tanedir? Daha önceki bilgilerimizden de şunu biliyoruz ki arkadaşlar, bir üçgende geniş açı ancak bir tanedir ve en büyük açı odur. Dolayısıyla büyük açı karşısında büyük kenar olacağı için ABD üçgeninde A'nın karşısındaki x kesinlikle 6'dan daha büyük olmalıdır. Değil mi? Şimdi A açısının ölçüsünün geniş olması. Şurada bakın bir ABD ölçüsü var. İki içi topla öteki dışa hopla dediğimde buranın daha geniş olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Yani genişten de geniş. DBC üçgenine baktığımda burada geniş açı. Bunun karşısında ne var? 10 var. 10 kesinlikle en uzun kenardır. Kimden büyük olmak zorunda? X'ten büyük olmak zorunda. O halde x 6 ile 10 arasında değerler alır diye söyleyebiliyoruz. 6 ile 10'a neden eşit olmuyor? Onu da şuradan anlıyoruz. Eğer D elemanıdır AC demeseydi, açık aralık demeseydi, A ile C dahil olsaydı 6'yı da 10'u da eklememiz gerekirdi. Buna dikkat etmemizde fayda var. Yani 7 olur, 8 olur, 9 olur. Alabileceği 3 farklı tam sayı değeri vardır. Arkadaşlar bu videomuzda son örneğimiz, 6. örneğimizde şöyle diyoruz. Şekildeki ABC üçgeninde AB AD'ye eşit olarak verilmiş. BD 6 cm, DC 5 cm ise x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Şimdi bu tür sorularda bir değerin en küçük tam sayı değeri veya en büyük tam sayı değeri sorulduğunda şunu aklımıza getirmemizde fayda var. X'in en küçük tam sayı değeri dediğine göre biz x'i bir değerden daha büyük bir değer olarak bulmaya çalışmalıyız. Örneğin x büyüktür 10 diye bir ifade bulmamız lazım. X'in en büyük tam sayı değerini sorsa x küçüktür 10 gibi, o zaman 9 diyeceğiz. Buna dikkat etmemizde fayda var. Dolayısıyla benim burada aradığım x'in kaçtan büyük olduğunu bulmak. Biz ikizkenar üçgeni gördüğümüzde şunu aklımıza getiriyoruz değil mi? Bir ikizkenar üçgenin birbirine eşit olan açıları kesinlikle 90 dereceden daha küçüktür. Çünkü üçgenin iç açıları toplamı 180 derece. Bunlar 90-90 olsaydı 180, BAD'nin 0 olması gerekir. BAD 0'dan daha büyük olduğu için B ile D birbirine eşit ve ne olmak zorunda? 90 dereceden daha küçük olmak zorunda. Bütünler iki açının toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. Darın bütünlerinin de bu durumda ne olması gerekir? Kesinlikle geniş olması gerekir. Kıymetli arkadaşlar, ADC üçgenine baktığımızda şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. X kesinlikle 5'ten daha büyüktür. Fakat gidip de ben x eşittir en küçük tam sayı değeri olarak 6 olur dersem soruda yanılgıya düşmüş olurum. Çünkü ben 6'yı hala kullanmadım. 6'yı da işin içerisine katmam gerekiyor. X'i bir değerden daha büyük olabilecek bir şeyler arıyorum. Onun için de ABD bir ikizkenar üçgen olduğundan hemen aklıma gelen neydi? Amele, yani tepeden tabana bir dikme indirmek. Bakın şöyle bir dikme çiziyorum. Bu çizdiğim dikmenin amele yani yükseklik, kenar ortay ve açı ortay olduğunu biliyorum. Açı ortay olması şu an bize lazım değil.
Asıl burada kenar ortay olması, 3 3 olması ve dik olması. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat ediniz. Üçgenimiz AHC üçgeni. AHC bir dik üçgen. Dik üçgende hipotenüsün en uzun kenarı olduğunu zaten biliyoruz. Çünkü dik açı bir tanedir. O halde şunu da yazabiliyorum ben. X büyüktür 8. X için iki değer var. X 5'ten büyük, X 8'den büyük. X 8'den büyük dediğimizde X 5'ten büyüğün hükmü kalmaz. Dolayısıyla X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri 9 olmalıdır. Eğer 6 olmasaydı, böyle bir şekil verilseydi direktmen geniş açıdan dolayı x büyüktür 5 deyip en küçük tam sayı değerine 6 diyebilirdik. Evet kıymetli arkadaşlar, bu vesileyle açı-kenar ilişkileriyle alakalı birinci videomuzu tamamlamış olduk. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Biraz dikkat edilmesi gereken bir konu. Detaylar biraz fazlaca ama ÖSYM mantığı içerisinde değerlendirdiğimizde çıkan sorular çok net ve kolay oluyor. Bunu da ifade etmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.